Sudenaz'ın dedesi neler söyledi?
Çocuğu sormam. O ayrı. O sizin sorunuzdur, o benim sorunum.
Sudenaz'ın nerede olduğunu kimler biliyor?
Eskiden bakmayan adam şimdi bakar mı? Eskiden bakmıyordu.
Kayıp Sudenaz'ın annesinin öldüğü kazada neler yaşandı?
Küçük kızı Sudenaz ise yaralı olarak kurtuldu. İddiaya göre Seval Pala son konuşmasını
Sudenaz'a ne oldu? Az sonra Esra Ceyhan'la A'dan Z'ye.
Efendim konuklarımız yerlerini aldılar. Avukatımız Sayın Alper Sarıca bizimle birlikte. Hoş geldiniz. İyisiniz.
Teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun. Yılın son gününde bizimlesiniz. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Beyefendi çocuğunun bulunması için hani en kötüsünü düşünüyor. Böyle bir ihtimal olsa ulaşmam gerek. Hani böyle bir ihtimal de var diyor. Binde bir de olsa. Niye ulaşamıyorum? Şimdi ben dosyasına baktım.
Oraya geleceğiz ama biz de hafta sonunu boş geçirmedik sevgili izleyiciler. Afyon'a gittik. Bütün bunlar ailenin size karşı tepkili yaklaşmasının sebepleri olabilir.
Ya, aslında bu tarz olayların sebebinde hep yani yatan şu.
Evet.
Şimdi insanlar evlilik kararı alırken çok kolay alıyorlar.
Evet.
Yani duygusal sebeplerle bütün şartlara, olumsuzluklara rağmen evleniyorlar.
Sevdik birbirimizi diyor. Evet.
Ama şimdi bir söz var. İnsan hayatının en önemli kararı iyi bir eş seçimidir diye. Şimdi burada kişilerin birbirlerini tanımaları, ailelerini tanımaları, yetişme tarzlarını, davranışlarını benimsemeleri, onay almaları bu tarz olayların sonradan yaşanmaması için önemli.
Evet. Evet.
Yani ne kadar hani ben onunla evlenmiyorum, ailesiyle evlenmiyorum, onunla evleniyorum diye düşünülüyor ama bir uyum sağlanması lazım.
Doğru.
Karşılıklı beklentilerin ne bekliyorlar taraflar evlilikten? Şimdi beyefendi Allah rahmet eylesin ilk eşini kaybetmiş, 4 çocuğu var.
Evet.
Öbür tarafta genç bir bayan olabilir, hani sevgiye saygımız var ama hani aileleri de diğer şartları da göz ardı etmemek lazım.
Her ikisine de Allah rahmet eylesin diyoruz. Tabii.
Edildiği zaman işte bu tarz sorunlar ortaya çıkıyor.
Sıkıntılar olabiliyor. Bu önemli bir bilgidir.
Evet.
Sevgililik de bize birazdan bu konular yaşanmasın diye neler yapabileceğimizi anlatacak.
Yani
Hayır, hiçbir şey yok.
Bizimle mi paylaşmıyorsunuz?
çocuğu sizden kaçırıyorlar.
Nedir yani?
Bu bir gerçek yani, bu şey değil. Ortada olan bir şey var, çocuğu kaçırıyorlar ama neden?
Acaba? Ama acaba başka iddiaları da var.
Hayır hayır, kaçırıyorlar çocuğu yani <clears throat> görünen o.
Şimdi şey de çok önemli.
Çocuğa bakma diyorlar.
Tam olarak boşanma tarihi çok önemli. Niye? Çünkü çocuğun doğum tarihiyle boşanma tarihi arasında bir 300 günlük süre geçmiş ise O zaman siz normal evlilik birliği içinde ana rahmine düşmüş sayılmıyor çocuk. Ya tanıma yoluyla çocuğu nüfusunuza kaydettirdiniz.
Evet, tanıma yoluyla kaydettik.
Yani sonradan babalık, yani babası olarak nüfusa tescil ettirdiniz kendinizi.
Biz Seval'le birlikte gittik. Resmi nikahımız olmadığı için nüfusta ben tanıdım. Çocuk yanımda doğdu benim.
Evet.
Hastanede doğdu. Sungurlu Devlet Hastanesi'nde.
Evet.
Ben götürdüm, evimdeydi. Nüfusa da biz birlikte kayıt ettirdik.
Yani tuhaf bir durum bana göre.
Yasal süre geçmiş. Şimdi kanun evlilik birliğinin başlamasından itibaren en az 6 ay geçtikten sonra ve evliliğin sona ermesinden itibaren 300 gün içinde doğan çocuğu, bunlar tabii tıbbi gebelik dönemlerine göre hesaplanmış süreler. Evlilik içinde ana rahmine düştüğünü kabul ediyor ve baba adına zaten tescili yapılıyor.
Evet.
Ama burada beyefendi tanımış, tanıyarak demek ki bu tarihi de geçen bir dönem sonra tanınması yapılmış.
Evet.
Tam olarak net bilmiyoruz onun tarihi. Ben elimde tam çok kapsamlı değil.
Evet.
Bir de şu da var. Şimdi ben birkaç sayfaya da bakma şansım oldu. Kaza tarihi 15 Eylül. Çocuğu 1 Ekim'de okula yazdırmışlar. Okuldan yazı gelmiş. 4 gün okula gitmiş çocuk. Yani hani kazadan ve kazadan sonra ölmemiş. Ama beyefendi diyor ki hani ölse nasıl haberim olacak? Düşünelim ki öldü. Ben ulaşmak istiyorum kanuni merciler aracılığıyla diyor. Bir mahkemeden tedbir kararı almış çocuğun kendisine teslimine yönelik.
Evet.
İcra Müdürlüğü vasıtasıyla da çocuk teslimi için birkaç kere adrese gidilmiş. Dedesinin adresine.
Evet.
Ama işte çocuğun orada olmadığı söylenmiş tabii elimdeki evraklara göre.
Şimdi burada Sayın Avukatım bence sorulması gereken en önemli sorulardan bir tanesi de şu ki biraz önce Afyon'dan gelen bir telefon çok çarpıcı bir iddiada bulundu.
Evet.
Dedi ki çocuğun mallarının peşindedir babası. Yani çocuğun peşinde değildir. Annesinden kalan ev var, taksi var, yüklü miktarda para var.
Şimdi o biraz,
Abdullah Bey bunların peşinde diye iddiada bulunuldu.
evet, biraz cahilane bir düşünce.
Tamam.
Şöyle, mahkeme çocuğun menfaatini koruyor. Babaya tamamen bütün mal varlığını bırakıp da istediği gibi onun keyfiyetine, tasarruf hakkını bırakmıyor. Rapor alıyor.
Belli bir yaşa gelene kadar değil mi?
Tabii yani ergin olana kadar, yani 18 yaşına gelene kadar veya evlenme kişiyi ergin kılar.
Hı hı.
Daha önce mahkeme kararıyla veya işte babasının onayıyla evlenme sağlayabilir. O tarihe kadar çocuğun babanın gözetiminde, yükümlülüğünde olduğu süreç boyunca mahkemeye rapor verme, hesap verme hakkı var. Çocuğun bir malında baba kendisi adına dilediği gibi tabii tasarrufta bulunamaz, suç işlemiş olur.
Yani şu anda istediği gibi kullanamaz. Peki. Tamam. Ankara'dan telefonumuz var, buyurun.
Sizin olsun.
Bir şey sormak istiyorum ben beyefendiye. Velayeti daha önce sizdeydi, anneye verdiniz.
Hayır hayır, velayet ortadaydı.
O yani birlikte kullanıyordunuz,
Birlikte
Zaten beraber
boşandınız.
kullanıyorduk.
Peki hani
yaşıyorlarmış ya.
Velayeti anneye tevdi ettiniz.
He, 5. ayda anne çocuğu aldı gitti. Ramazan.
Hani niye böyle bir ihtiyaç duydunuz?
Şimdi bunlar çocuk benim yanımdaydı, Seval geri gidecek diye Seval'e zorla velayeti al dediler.
Ya benim hani idrak etmeye çalıştığım nokta şu.
Bırakmamak için, birleştirmemek için.
Bence size güvenmemişler gibi görünüyor.
Yani
Şimdi
Yani belki bir
şimdi karşılıklı, evet. Şimdi maddi konularda bir sıkıntım yok. Hani çocuğun iaşesini, bakımını da karşıladım. Ölen rahmetli eşimle de aramda problem yoktu diyor ama şimdi ben dosyada gördüğüm kadarıyla Şubat ayında bir nafaka talebinde bulunulmuş.
çok önemli bir konu. Dikkatle dinleyin.
Rahmetli eşiniz tarafından. Şimdi nafaka talebi hukuk tamam herkes için vardır, resmiyet ama karşılıklı ihtiyaçlarını anlayışla karşılayan insanlar çok fazla hukuku kullanmazlar.
Tabii.
Yani örnek veriyorum, bir kira sözleşmesi yaparsınız ama ödemelerinizi düzenli yapıyorsanız, karşılıklı uyum gösteriyorsanız, hakka riayet ediyorsanız o kenarda durur.
Tabii doğru. Güven varsa. Evet.
Yani siz çocuğunuzun bakımını, iaşesini sağlıyor idi iseniz niye rahmetli böyle bir dava açma gereğinde bulundu?
bu iaşe para için dava açmadı bana. Çocuk benim yanımdaydı. Çocuk gitmek istemedi. Çocuğu zorla verdiler. Çocuk annesine ben gitmiyorum dedi. Babamla yaşayacağım dedi. Ben bu vaziyette verdim. Ve bu velayet davası açılırken nafaka da açıldı.
Niye? Yani ihtiyaç olmayan bir şey niye talep edilir?
Hayır, bunu avukat açtı.
Ya avukatlar da sonuçta, ben de avukatlık yapıyorum.
He, bu birlikte açıldı, ikisi bir.
Talimat olmadan bir şey talep etme yetkimiz yok.
Ben devamlı her zaman harçlığını veriyordum. Çocuk birlikte kalıyordu. Ve ben bu çocuğu yanımda durarken geldi rahmetlik yalvardı bana. Dedi ki beni zorla evlendirecekler. Zorbalığıyla evlendirecekler. Ben bu çocuğu ortada koymayacağım dedi. Bu çocuk dedi ben çalışıyorum. Yarın dedi sen emeklisin, işin var, paran var, gücün var. Yarın dedi sen dedi bu çocuk okuldan gelecek. 3'te geldi, 5'e kadar, 6'ya kadar bu çocuğa kim bakacak? Türkiye'de neçe o insanların kellesi çöpe sokuldu. Neçe çocuklar öldürülmedi. Bu çocuğu ortada koymayacağım, ben evime döneceğim dedi.
Yani çocuğumuza sahip çıkalım dedi.
Ben 6 sene evlenmedim. Evet, ben evime geleceğim dedi.
Çocuğumuza sahip çıkalım dedi.
Ben 6 sene evlenmedim. Halen de evlenmedim, ben Seval'i bekliyordum.
Şimdi mahkeme süreçlerine baktığımız zaman bu boşanma, dava açılması aşamalarında ben hani eşinizle, bu benim tabii kişisel görüşüm, aralarda anlaşmazlık yaşadığınızı düşünüyorum.
Hayır, biz anlaşmazlık yaşamadık. Biz birlikte hiçbir konuda
Hiçbir konuda yaşamadınız.
Ya o kadar pembe bir tablo çiziyorsunuz ki hiçbir anlaşmazlık yok.
yaşamadık. Biz ayrılarken karşılıklı koyalım, bir dilekçe koyduk, ayrıldık.
Yani peki şimdi 2012'de niye nafaka talebinde bulundu rahmetli? Yani diyor avukat, evet.
Bu nafaka talebinde eşim bulunmadı.
Ama
Ya ama öyle görünüyor.
Ama mahkeme, hayır mahkemeyle birlikte açılan bu bir dava.
onun adına görün.
Ya ama size karşı açılmış.
Şimdi talep
Ama bunu avukat açtı.
Talep olmazsa olmaz.
olmadan Bizim hiçbir şey
Oluyor.
Talep olmadan
talep etme yetkimiz yok.
Olmazsa olmuyor yani.
kimse kimsenin adına dava açmaz canım.
Biz vekil olarak hareket ediyoruz. Ne talimat alıyorsak onu uygulamak zorundayız.
Yani Sayın Sarıca, siz bir talimat almadan şahıslar adına dava açabiliyor musunuz kendi kendinize?
Aldığımız, evet. Evet. Yok, hayır. Yani şimdi şunu söyleyeyim.
Yok öyle bir şey.
Yani maddi, evet.
Evet, bir tane telefon daha var. Bir dakika bekleyin efendim. Afyon. Şimdi ben hemen avukatımıza sormak istiyorum. Allah vermesin. Bir kaza olduğunda çocuk nasıl olur da babası yaşıyorken diğer akrabalarına verilir? Yani burasını ben hiçbir biçimde anlayabilmiş değilim.
Şimdi yani daha önceki programlarda da zikrettik. Çocuğun annesinin, babasının biyolojik anne baba olması onun menfaati açısından tek başına yetmiyor. Çocuğun belirli özellikleri, anne babanın belirli özellikleri, yani devlet biyolojik anne babanın üstünde bir koruma sağlıyor. Ve sadece hani annesi öldüğünde babası var hayatta, hemen ona verelim. Bu da doğru bir anlayış değil. Yani bir araştırmaya giriliyor, bir vasi mahkemesi prosedürü daha kısıtlı.
Şimdi o yüzden biraz zaman almış.
Ama gidip de benim çocuğum kayıptır, işte başına bir şey gelmesinden endişe ediyorum diye bir karakola, savcılığa müracaat edilseydi prosedür olarak daha hızlı, tabii ki, tabii ki.
Tabii. Daha çabuk işler miydi?
Yani burada direkt çocuk da zaten kazadan sonra 15 gün sonra okula başlatılmış.
Evet.
Yani bu çocuğun ben kişisel kanaatim hani sağlığıyla veya bakımıyla ilgili çok fazla bir problemin olduğunu, hani hayatta olmadığını gibi düşünmüyorum. Çünkü okula başlatılan bir çocuk demek ki belirli şeyleri okul çağında gözetiliyor dedesi tarafından, baba.
Evet.
Ama hani saklanıyordur, saklanmıyordur, bunlar iddia.
Evet. Peki şimdi dede neler söyledi? İzleyeceğiz ve göreceğiz. Evet.
De hitap ediyor.
Evet.
İnan ki dedesinin konuşmasını, şu andaki konuşmasını dinledim. Çok da hak verdim. Evladını yerine koyar bakar. O zaman da babası yani almasına da gerek yok. Birlikte anlaşmalı güzelce gitsin, görsün, gelsin. O da onun evladına koysun. Dedesi yaşadığı kadar daha mı yaşayacak? Evladını yerine koyar bakar. Çok da güzel bakıyormuş, gözümün nuru diyor.
Evet.
Talepte bulunmuş zaten. Yani dede de babaanne de vasi tayin edilme talebinde bulunmuş.
Birlikte anlaşsın. Tabii.
Mahkeme babasını da, biyolojik babasını da resen vasi adayı olarak eklemiş. O da...
Şu anda geçici bir süre için mi çocuğun bakımı onlara verilmiş gibi görünüyor?
Hayır, hayır, yok. Şu an çocuğun teslimi hususunda tedbir kararı verilmiş benim baktığım evraklara göre.
Evet.
Ama dede ile babaanne de biz çocuğun vasisi olmak istiyoruz diye bir mahkemede dava açmışlar. O mahkeme çocuğun biyolojik babasını da, beyefendiyi de vasi adayı olarak eklemiş.
Evet.
Orada zaten çocuğun menfaatine, kamu düzenine uygun bir şekilde mahkeme gerekli kararı o konuda verecektir. Şu an çok taze olduğu için olaylar hemen hızlı sonuç alınması şey değil.
Bir de tabii hem
Evet.
Şimdi Esra Hanım o
olaylar çok taze, bir de bu aile bir evladını kaybetmiş. Çok güzel bir hanımefendi, bir evlat. O da bir anneydi. Yani o kadar büyük acılar yaşıyorlar ki ben bunu tahmin edebiliyorum.
Öldürdü diyordu bilmem ne.
Buyurun.
Peki avukat bey'e soracağım. Avukat bey, Çocuk küçük. Peki hakim mesela çocuk diyor ki ben işte dedemi tercih ediyorum.
Psikolog eşliğinde dikkate alırlar, dinlenir
Ha.
Onun ifadesini de dinleyeceklerdir muhakkak ki.
çocuk da. Tabii yani kendini ifade edebilen çocuğu mahkeme dinler.
Ha, tamam. Teşekkür ederim onu ben.
Yine bir konuda da ben tam emin değildim, ona da baktım. Onu da tam net bir şekilde söyleyelim. Şimdi nafaka talebinde bulunmadı ama mahkeme bağladı, işte avukatı istediği gibi bir şey söyledi beyefendi. Aile mahkemelerinde özel bir hüküm var. Çocuk hakkında nafaka talebinde bulunmasa dahi taraf mahkeme resen nafaka takdir edebiliyor uygun bir miktarda.
Evet.
Ama hanımefendi baştan istemiş, demiş ki ben çocuğum için işte şu kadar nafaka talep ediyorum demiş, 300 lira nafaka bağlanmış. Bir ihtiyaç olmadan bir istek olmaz.
Tabii, tabii, tabii.
Yani
Tabii, kesinlikle öyle. İhtiyaç olmadan istek olmaz.
istek olmaz.
Ve şunu bilin ki avukatlar da kendi kendilerine herhangi bir istek belirtilmeden müvekkillerin adına gidip de benim içimden böyle geldi, bence doğrusu bu diyerek davalar açmazlar, açamazlar zaten.
Tabii tabii. Evet. Evet. Çocuk ortada kalmış, çocuğun mal varlığı ortada kalmış gibi bir durum izlenim veriliyor ama öyle bir şey yok. Devlet çocuğun mal varlığını da kimin koruması altına gireceğini de gayet güzel takdir ediyor. Bütün zaten dosyaları açılmış, yargılama süreci devam ediyor. Ama benim beyefendiye, dedeye kişisel tavsiyem şudur. Bir tedbir kararı verilmiş babasına teslimi konusunda. Eğer mahkeme kararlarına saygısı var ise uyum göstersin, elinden gelen çabayı sarf etsin. Tabii ki dedenin de babaannenin de torununu görme, sevme, ilgilenme hakkı var. Gerekirse bu konuda dava açma hakkı da var kişisel görüş için.
Evet, tabii.
Sıkı surette de. Vasi olarak atanmasını da talep etmiş eşiyle birlikte.
Ama o durdu.
Yani bütün kanuni prosedürler başlamış. Yani çocuğun mal varlığını ben ona vereyim, o bana versin yapamazsınız. Böyle bir yetkiniz yok zaten.
Yani siz kendi aranızda bende kalsın sende kalsın yok böyle bir şey.
Yani evet.
Şimdi ben şunu söyleyeyim Esra Hanım.
Buyurun.
Biz
Ama bu çok
Bir şey söyleyeceğim.
bir kelimemi
önemli bir şey.
Şimdi
bir bitireyim.
Bitirmeyin ne olur Abdullah Bey.
çocuğun bir mal varlığı varsa onun üzerinde tasarruf etme hakkı keyfine göre yok.
Annesinden kalanlar.
Babanın da yok. Başkası vasi tayin edilirse de mahkemeye rapor verilmek zorunda.
İstediğiniz kadar pazarlık yapın eğer yapılmışsa.
Şimdi temel problem dede ile baba konuşamıyorlar bile.
Tabii.
Başından itibaren birbirlerine saygıları yok.
Evet.
Karşılıklı şimdi dede de hırs yapmış. Bu sefer icra müdürlüğü vasıtasıyla çocuk teslimi talebinde bulunmuş.
Mal peşinde. Para kimde, araba kimde?
Şimdi küçük bir çocuğun, şimdi böyle bir prosedür var kanunda.
Bir dinleyin ne olur.
Şimdi
Dinleyin efendim lütfen.
eşler arasında da velayet konusunda problem olduğunda, mesela diyelim boşanma sonucunda velayet bir eşe verildi. Diğer eş kişisel görüş sağlayamıyor. Telefonla bağlandığında dede dedi ki benim torunum işte 6 yaşında, 7 yaşında, 35 kilo. Ona bakımını sağlıyorsa vücut sağlığının yerinde olmasına dikkat ediyor. Ama ruhsal sağlığı, mental durumu da çok önemli. O konuda hiçbir şey yapılmıyor gibi geliyor bana.
Evet.
Yani sadece çocuğun bakımını yapmak, yedirmek, kilolu olması o çocuğun iyi bakıldığı anlamına gelmez.
Kilolu olmamasını tercih ediyoruz zaten.
Şimdi evet. Ya bir de bu sorunu şimdi bu kadar kördüğüm olduktan sonra çözmeye çalışıyoruz. Aslında en baştan yapılıyor hata. Bir eş seçerken eşinizin annesi babası çok önemli. Niye? Çocuk annesi nasıl peçeteyi katlıyorsa öyle katlıyor, masaya koyuyor. Ondan ne ediniyorsa, onların karakterleri nasılsa, nasıl alışkanlıkları varsa hepsini olmasa da büyük bölümünü alıyor.
Hı.
Onları anneden babadan ayrı değerlendirmeniz, tamamen ailesiyle aranıza duvar örüp bir evlilik devam ettirmeye çalışmanız çok yanlış.
Doğru. Ya da dışlamak mümkün değil.
Zaten baştan yapılmış karşılıklı hırs ortaya konmuş dede ve baba arasında. Bunun sonucunda da bunlar yaşanıyor. Onun için çok dikkat edilsin aileyle uyum sağlamaya. Çünkü o çocuk rahmetli eşi o dedeyle o babaannenin kızı. Onlardan ne gördüyse, onlar nasıl yetiştirdiyse dikkate alınması lazım.
Evet. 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 Peki. Avukatımız Sayın Alper Sarıca'ya çok teşekkür ediyoruz.